Merhaba gençler, bu videomuzda pekiştirme testi yirmi biri çözüyoruz. İlk sorumuz. Yukarıda verilen dörtgenlerden kaç tanesinin köşegen uzunlukları birbirine eşittir? Şimdi ikizkenar yamukta köşegen uzunlukları birbirine eşit midir? Evet, ikizkenar yamukta köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Baktığımız zaman ikizkenar yamuk özel bir yamuk. Bütün yamuklarda bakın geç, eşit değil köşegen uzunlukları. Ama ikizkenar yamukta köşegen uzunluklarımız eşittir. Bu bir ikizkenar yamuk olsun. Şunlar eşittir. Yani birbirini ortalamıyor ama buna dikkat edin. Bakın buraya A, buraya A, buraya B, buraya B dersek A artı B, A artı B bu oldu. Deltoid'de köşegen uzunlukları birbirine eşit değildi, sildik. Eşkenar dörtgende birbirine eşit değildir. Karede köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Dikdörtgende de köşegen uzunlukları birbirine eşittir. O halde kaç tanesinde eşitmiş? üç tanesinde doğru cevap C şıkkı olur. Önermelerden kaç tanesi doğrudur? Her dikdörtgen aynı zamanda karedir. Hayır. Yani bunun tam tersi doğru. Her kare aynı zamanda dikdörtgendir doğru. Çünkü dikdörtgenlerde kenar uzunlukları birbirinden farklı olabilir ama karede olamaz. E, her dikdörtgen o zaman karedir diyemeyiz. Her kare aynı zamanda bir paralel kenardır. Doğru. Paralel kenarın özelliği ne? Karşılıklı kenarları birbirine paralel ve eşit olacak. Karede öyle mi? Evet. Karşılıklı kenarlar birbirine eşit ve birbirine paralel. Her deltoid aynı zamanda yamuktur. Hayır. Yamukta şartımız neydi? Karşılıklı kenar çiftlerinden biri paralel olacaktı yamukta. Ama deltoidde öyle bir durum yok. Yani bütün deltoidlerde şu karşılıklı kenarlar birbirine paraleldir diyemeyiz. Bu yanlış. Her eşkenar dörtgen aynı zamanda karedir diyor. Bunun tam tersi doğru olur. Neden? Eşkenar dörtgende bütün kenarlar birbirine eşit ama buradaki açılar doksan değildi. O halde karede bütün kenarlar birbirine eşit ama bütün açılarda doksan olmalı. Bakın her eşkenar dörtgende kareye karşılık gelmiyor. Bu da gitti. Her paralel kenar aynı zamanda dikdörtgendir diyor. İlgisi yok. Dikdörtgen olması için köşelerin doksan derece olması lazım. Paralel kenarda öyle bir durum söz konusu değil. Bu da gitti. Kaç tanesi doğruymuş? Bir tanesi doğru, cevap A şıkkıdır. Yukarıda verilen dörtgenlerden, aşağıda verilen dörtgenlerden hangisinin sadece bir köşegeni açıortaydır? Bundan bahsetmiştik dörtgenlerin sınıflandırılması videomuzda. Deltoid'de iki tane köşegen var fakat bir tanesi sadece ne oluyordu? Açıortay oluyordu.
Bu köşegen açıortaydır. Diğer köşegen için açıortaydır diyemiyorduk. O halde doğru cevabımız E şıkkıdır. Dikdörtgende köşegenler açıortay değildir zaten. O gitti. Karede iki köşegende açıortaydır. Yamukta köşegenler açıortay değildir. Gitti. Eşkenar dörtgende iki köşegende açıortaydır. Diğerlerini de bu şekilde belirtebiliriz. Dörtgenlerden kaç tanesinin köşegenleri birbirini ortalar? İkizkenar yamukta köşegen uzunlukları eşit ama birbirini ortalamıyordu. Deltoid'de şimdi köşegenlerden biri ortalıyor diğerini ama diğeri ortalamıyor. Yani şurası orta nokta ama burası eşit değil. Deltoid gitti. Eşkenar dörtgende köşegenler birbirlerini ortalar. Tamamdır. Karede köşegenler birbirini ortalar. Dikdörtgende köşegenler birbirini ortalar. Doğru cevap C şıkkı gelir. Aşağıda verilen dörtgenlerden hangisinin alanı sadece bir köşegenin uzunluğunun bilinmesiyle hesaplanabilir? Şimdi deltoidde köşegen uzunlukları farklıydı. O halde bir tanesini biliyorsam hesaplayamam. Eşkenar dörtgende köşegen uzunlukları farklı. Bir tanesini biliyorsam hesaplayamam. Dikdörtgende köşegen uzunlukları aynı. Fakat köşegenler arasındaki açıda farklılık söz konusu. O halde şurayı bilmeden hesaplayamayız. İkizkenar yamukta köşegen uzunlukları birbirine eşit. Evet, iki köşegeni de biliyoruz ama gene ikizkenar yamukta köşegenler arasındaki açıyı bilmiyoruz. Yani buradaki açı kaç derecedir bilmiyoruz. Ama karede bakın köşegenlerin uzunlukları birbirine eşit ve dik kesişiyorlar. Hani sinüslü formül vardı, oradan da düşünebilirsiniz. Ya da direkt köşegenler dikse çarpımının yarısına eşit oluyordu. E, köşegenlerimizden birini biliyorsak diğeri de ona eşitti. O zaman E çarpı E bölü ikiden E kare bölü iki olarak alanını sadece bir köşegenin bilinmesiyle hesaplayabiliyoruz. Kaç tanesinin iki köşegeni de daima açıortaydır? İkizkenar yamukta iki köşegende daima açıortay değildir. Karede iki köşegende daima açıortaydır. Paralel kenarda öyle bir durum yok. Eşkenar dörtgende iki köşegende daima açıortaydır. Bu da doğru. Ama deltoidde iki köşegende daima açıortay değil, sadece bir tanesi açıortaydır. Bu gitti. O halde doğru cevabımız D şıkkıdır. Geldik yedinci soruya. Aşağıda verilen dörtgenlerden hangisi bir dörtgenin kenarlarının kenar orta noktalarının birleşim, birleşiminden oluşmaz? <clears throat> Bakın bundan da bahsetmiştik. Herhangi bir dörtgen. Şöyle bir dörtgen olsun. Bunun kenarlarının orta noktalarını birleştirdiğimizde, yani şu noktaları birleştirdiğimizde oluşan şekil her zaman paralel kenardı.
Bakın şunlar eşit. Orta nokta olduğunu belirtiyorum. Bu her zaman bir paralel kenardı. Tamam. Eğer köşegen uzunlukları birbirine eşitse bu üstelik eşkenar dörtgende olur diyebiliyordum. Eğer köşegen uzunlukları birbirine eşit ve köşegenler birbirini dik kesiyorsa karedir diyorduk. Eğer köşegenler dik kesişiyorsa buna bir dikdörtgendir diyorduk. Ama bunun yamuk olduğunu, birleşiminden oluştuğunu söyleyemeyiz. O halde doğru cevap D şıkkıdır. Bunun kenar orta noktaların birleşiminden yamuk oluşur diyemeyiz. Geldik sekizinci soruya. Yukarıda verilen dörtgenlerden kaç tanesinin köşegenleri daima birbirine diktir? Karede köşegenler daima birbirine diktir. İkizkenar yamukta dik olabilir ama her zaman değil. Dikdörtgende dik olursa zaten kare olur. Eşkenar dörtgende köşegenler daima birbirine diktir. Paralel kenarda da zaten dik olursa eşkenar dörtgen oluşur diyebiliriz. O halde kaç tanesinde daima dikmiş? İki tanesinde. Doğru cevap B şıkkı gelir. Evet ve de gençler pekiştirme testi yirmi biri bitirdik. Sonraki videolarımızda yani karma testlerde görüşmek üzere.